Bir araya gelen iki insanın öyküsünde çoğu zaman kelimelerin ötesine geçen ortak bir alan filizlenir. Bu ortak alan, ilişkileri şekillendiren, dönüştüren ve derinleştiren görünmeyen bir zemindir. Her bir insan, kendi geçmişinin, alışkanlıklarının ve hayallerinin izlerini taşırken, beraberliklerde bilinenle bilinmeyen arasında ince bir köprü kurulur. İlişkilerin temelinde yatan giz ise çoğu zaman bu görünmeyen köprünün ayak izinde saklıdır. İnsana dair en eski sorulardan biri, neden geçmişimizin gölgeleri bugünün ilişkilerine yansır sorusudur. İnsanın küçük yaşlardan itibaren tanık olduğu sevgiyi, yakınlığı ve şefkati algılayış biçimi, hayatı boyunca kurduğu bağların sessiz mimarı olur. Anne ve babasının ya da bakım verenlerinin sözleri, ifadeleri ve sessizlikleri çocuğun dünyasında yankı bulur. Sonrasında yetişkinliğin eşiğinde atılan her adımda bu ilk deneyimlerin izi farkında olmadan yeni ilişkilere sızar. Her anlaşmazlıkta, her sevinç ve hayal kırıklığında bu hayali kökler kendini belli eder. Suya atılan küçük bir taş, genişleyen halkalar oluşturur. Aynı şekilde çocuklukta öğrenilen ilişki kalıpları da insanların sonraki hayatında dönüp dolaşır ve zaman zaman benzer senaryoları tekrar ettirir. Ancak bu döngü her zaman kaçınılmaz değildir. Hayat insanı değişime, öğrenmeye ve yeni seçimler yapmaya açık bırakır. Kimi zaman geçmişin gölgesi, insanın farklı bir yol seçmesinin de zeminini hazırlar. Çünkü yeni karşılaşılan her sevgi, şefkat veya dostluk örüntüsü, bilinenin ötesinde bir kapı aralar. İlişkiler bir bakıma, içsel haritalarımızın birbirine temas ettiği bir yolculuktur. İnsan yalnızca kendisini değil, karşısındakinin de geçmişini, umutlarını ve yaralarını anlamaya davetlidir. Birlikte büyümek, kimi zaman beraberce yaraları sarma, kimi zaman ise yeni yaralar açmadan yol alabilme sanatıdır. İki hayatın kesişiminde duyguların anlaşılması ve karşılık bulması bir ilişkinin temel taşını oluşturur. Her insan, kendisini gölgeleyen, inciten ya da güçlendiren yanları başka bir insan aracılığıyla yeniden deneyimler. Bazen bu deneyim incitici olabilir, bazen de iyileştiricidir. Her durumda karşılıklı görüldüğünü ve anlaşıldığını hissetmek en derin ihtiyaçlardan biridir. Bir ormanda yürürken yolun üzerindeki taşlar bazen görünür, bazen ise yaprakların arasında saklanır. İlişkilerdeki geçmişten miras kalan duygular da böyledir. Çoğu zaman görünmez, ancak ayakların altına geldiğinde varlığı hissedilir. Geçmişte görülmeyen veya anlaşılmayan duygular, yetişkinlikte bir gün karşılanacağı umuduyla gizlice bekler. Fakat kimse bir başkasının içini tek başına okuyamaz.
Duygular ifade edilmedikçe anlaşılmayı bekleyen taraf sonsuz bir sessizlikte kaybolur. İlişkilerin sağlamlığı, birbirine açılan duyguların güvenle ortaya konulmasına bağlıdır. Bir ağacın kökleri ne kadar derinse, dalları da o kadar yükseğe ulaşabilir. Aynı şekilde insan kendi duygu ve ihtiyaçlarının kökenini anlamadan yeni ilişkilerde derin bir bağ kurmakta zorlanır. Kimi zaman bir ilişkiye duyulan ihtiyaç, geçmişten gelen bir boşluğu doldurma çabasıdır. Fakat sağlıklı bir beraberlik, hayat yolculuğunu zenginleştiren, bireyin kendiyle de bağ kurmasını sağlayan bir deneyimdir. Kendi kırılganlığını gözeten, ihtiyaçlarını fark eden ve bunları ifade edebilen kişi, benzer bir karşılığı bulma ihtimalini arttırır. Bir ilişkide sadece iki kişi yoktur. Arada oluşan üçüncü bir alan, ikisinin ortak emeğiyle şekillenen, her gün yeniden doğan bir biz bulunur. Bu alan, iki insanın birbirini geliştirmesi, özünü paylaşması ve hayata katmasıyla büyür. İçsel zenginlikten doğan canlılık, ilişkilere heyecan ve yenilik getirir. Kendini sürekli geliştirmeyen, hayatı tek düze yaşayan bir bireyin yanında, ilişki de zamanla cansızlaşabilir. Yalnızca sorumlulukların paylaşıldığı, heyecanların ve yeniliklerin eksik kaldığı bir ortaklık zamanla solgunlaşır. Oysa öğrenmeye ve keşfetmeye açık olan beraberlikler uzun vadede ayakta kalır. Bir başka benzetmeyle bir gemi güvenli bir limana sığındığında uzun süre hareketsiz kalırsa yosun tutar ve dayanıklılığı azalır. İlişkilere yaşam enerjisi katan şey, birlikte yeni limanlara yol almak, tecrübe kazanmak ve değişime açık olmaktır. Yeniliklere alan açan, paylaşımlarla büyüyen bir beraberlikte hem yakınlık hem de bireysel gelişim birlikte var olur. Ortak hayat yolculuğuna çıkan iki insan, aralarındaki farklılıkları da kucaklayarak, karşılıklı ihtiyaçlarını gözeterek sağlam ve anlamlı bir birlik inşa eder. Bir ilişkide en temel ihtiyaçlardan biri, kırılganlığın güvenle görülüp anlaşılmasıdır. Güçlü ve uzun ömürlü birliktelikler, tarafların en savunmasız yanlarını dahi saklamadan ortaya koyabildiğin ortamlarda filizlenir. Kırılganlığını paylaşamayan ya da paylaştığında yeterince sarıp sarmalanmayan insanlar zamanla içsel olarak uzaklaşır. Oysa en azından bir süreliğine de olsa, insanın yuvada hissettiği o güveni deneyimlemesi, beraberliğin kalıcı olması için elzemdir. Bir diğer evrensel gereksinimse, ilişkide deneyimlenen ortak heyecandır. Aynı hayata bakmak, aynı yolda yürümek değil, zaman zaman yollardan ayrılmak ve sonra yine buluşabilmektir. Fakat her iki hayat, ister istemez bir noktada ortak bir hedefe, ortak bir tatmine yönelir.
Çok çeşitli ilişki biçimleri olsa da herkesin özünde hissetmek istediği paylaşım ve yakınlıktır. Kimisi uyumlu bir dostluk arar, kimisi benzersiz bir tutku peşindedir. Bunun tek bir biçimi yoktur. Önemli olan ilişkiyi mekanik bir ortaklıktan öte, sahici ve besleyici bir beraberliğe dönüştürebilmektir. Bir ilişkide zaman zaman ayrışmalar, tartışmalar ve anlaşmazlıklar kaçınılmazdır. Buradaki temel mesele, meseleleri konuşarak, sorarak ve dinleyerek aşabilmektir. İlişkilerde konuşulmayan, ifade edilmeyen her ihtiyaç ve duygu, zamanla görünmez bir engel haline gelir. Bilinmezliğin ve sessizliğin gölgesinde kalan beraberlikler, içten içe çatlar. O yüzden bir ilişkiyi ayakta tutan asıl direk, iki insanın cesaretle ve nezaketle birbirine konuşabilmesidir. İlişkilerin özü kimi zaman anlaşmalarda, kimi zamansa bakışlarda saklıdır. Herkes kendi ihtiyaç ve arzularını fark edip bunları paylaşmaya gönüllü olduğunda ilişkide şeffaf bir alan oluşur. Bu alanda her iki taraf da zaman zaman birbirinden uzaklaşabilir. Fakat önemli olan her defasında yeniden buluşabilmektir. Ortak heyecanın ve güvenin beslendiği bu alan, beraberliğin kök salmasını sağlar. Hayat yolunda beraber yürümek, kimi zaman iki ayrı yol, kimi zaman birleşen patikalar demektir. Vurgusu ise daima samimiyet ve gelişim üzerine olur. İlişkinin sağlamlığı, iki tarafın da hem kendine hem de ilişkilerine zaman ve enerji yatırım yapmasında yatar. Her insanın kendi zenginliğini beslediği, yeni şeyler öğrendiği, farklılıklarını yaşadığı bir hayat, beraberliği de canlandırır. Bu karşılıklı gelişim, ilişkinin de yenilenmesine ve uzun ömürlü olmasına katkı sunar. Beraberlikte esas mesele, ortak bir yolda kimlikleri kaybetmeden el ele yürüyebilmektir. Birlikte değişmek, dönüşmek, bazen de ayrı ayrı büyümektir. Birlikte yaşanacak bir hayat, yalnızca paylaşılacak görevlerle değil, birlikte kurulacak hayallerle, birlikte duyulacak sevinçlerle ve sabırla büyütülecek anlayışlarla güzel olur. İlişkiler daima konuşmaya, anlamaya ve özen göstermeye muhtaç bir bahçedir. Her gün biraz daha dikkat, biraz daha şefkat isteyen bir emektir bu. Sonunda insanın peşinde koştuğu, sevilmek, anlaşılmak ve değer görmekten ibarettir. İlişkiler de bu insani ihtiyaçların paylaşılan bir yaşamda yeşerdiği topraklardır. Ne kadar bakım verir, ne kadar konuşur, ne kadar büyümeye açık tutarsa insan bu bağı, o kadar derin de kalıcı bir anlam bulur beraberliğinde. Ve her ilişkide gerçek bir bağ kurulmasının sırrı, birlikte konuşulan, birlikte dinlenen ve birlikte büyütülen bir alan yaratmakta gizlidir.